Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle birlikte e, bir Factions, e, Faction diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir Skyblock server tanıtımı yapacağım. E, arkadaşlar hepinizi server'a bekliyorum. Server'ın sürümü bir nokta yedi nokta x, yani bir nokta yedi nokta dokuza kadar e, şey giriş izni var. bir nokta sekiz kabul etmiyor, yani bir nokta sekiz giremezsiniz. E, gerçekten güzel bir Skyblock server olacağını düşünüyorum. Çünkü daha neden düşünüyorum? Çünkü daha yeni arkadaşlar. Şu an hani sadece admin, kurucu falan oyun oyunlarda e, daha da gelişecektir. Bunun için e, kesinlikle kusura bakmayın. Yani hiç de kötü düşünmeyin. Gerçekten güzel olacak. E, hepinizi server'a bekliyorum. Diğer Faction Server video tanıtımını e, YouTube'dan sildim. Neden sildim diye sorarsanız kurucuyla adminle e, aramda bazı sıkıntılar oluştu. YouTuber tagımı falan aldılar. Yani sıkıntı diyeyim ben size. O yüzden ben de o server'ın videosunu kaldırdım. Ve artık e, bu serverdayım. Skyblock serverındayım. Gerçekten burada hep beraber eğleneceğimizi düşünüyorum. Server'a girdiğinizde serverımıza hoş geldiniz, iyi oyunlar diye bir mesaj geliyor. Şöyle Skyblock Market, Skyblock istek, Skyblock bakım falan. Bunlar daha bakımda, ben size warp olarak göstereceğim. Hemen göstereyim. Normal arena var mesela arkadaşlar burada. Şu an gördüğünüz gibi arena. Burada işte gelip burada kapışabilirsiniz ama tabii ki burası şey, yani normalde dediğim gibi Skyblock bir server ama işte böyle gelişip falan burada V S atabilirsiniz arkadaşlarınızla. Gerçekten güzel. Event var. Skyblock eventi burada yapılıyor. Gerçekten güzel bir bölüm. Yani ben bayağı beğendim. Şu bulutların üstüne çıkayım. Aynen şu an gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir şey yani, e, event yeri. Hemen bir başka warp'ımıza geçelim. Şöyle istek var. Arkadaşlar burada e, işte server'ın kurucusundan falan sıkıntılarınızı ya da isteklerinizi falan buradan bedavaya sağ tıklayıp şöyle. Abi niye vermiyor? Niye vermiyor abi? Acaba şeydeyiz diye mi? Game mode sıfır.
Aynen. Arkadaşlar zaten Game Mode sıfırda veriyor. E şöyle yapalım ha. E, Game Mode sıfırda veriyor. Bu arada arkadaşlar oyundaki şöyle hemen kapatalım. Oyundaki e, tagım moderatör belki YouTuber olarak değişebilir. E, o, o yani öyle bir şey. Uzatmaya gerek yok. İşte buradan e, sorununuz ya da istediğiniz şeyleri buradan bildirip buraya atıp yani biz de okuyoruz ve değerlendiriyoruz hangileri olabilir olamaz. Bakıp hallediyoruz yani. Hemen şöyle warp yazalım. Bu arada kurucular şu anda iki tane kurucu oyunda. Efe ile arkadaşım kankam olur. Bir de Yiğit var. O da e, serverın kurucularından. İsteği de baktığımıza göre J ile bakalım. Özür dilerim. Şöyle bir <clears throat> jail var. Ee, gördü, görüyorsunuz zaten şu an. Jail yeri böyle. İşte birinci banlanan buraya iki, üç, dört böyle dört kişilik bir jail yeri var. Warp var. Hemen bir başka warp'ımıza bakalım. Warp okul var. Ha, bir dakika, market. Arkadaşlar dediğim gibi server yeni, o yüzden market falan daha bakımda. Bunları belki bugüne hallederiz. Ama dediğim gibi artık bu serverdayım, hepinizi buraya bekliyorum. Bunları halledeceğiz. Gerçekten güzel bir server olacağını düşünüyorum. Olacaktır da. Şöyle arkadaşlar okul var. Okul böyle. Öğrenciler buraya oturuyor işte. Bunun amacını pek anlamadım ama hani değişik warplar hele Skyblock serverında olması bence sizi sıkıntıdan falan kurtarır, böyle kafa dağıtırsınız burada. Dağıtırsınız daha doğrusu. Böyle de işte böyle sandalyeler falan var. Hop. Ha şöyle. Sandalyeler falan var. Öğretmen koltuğu. Direkt şöyle başka bir warp'ımıza bakalım. Orman. Evet şöyle göstereyim. Tavuk ne yapıyorsun sen burada oğlum? Ha tavuk. Git buradan. Lanet olsun. Evet. Bir tavuk öldürdü. Evet. Şok şok şok. Ne diyorum lan ben? Evet hemen devam edelim. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi ormanda böyle. Zaten normal bir orman. Öyle söyleyeyim. Şuradan çıkıyorsunuz. Zaten buraları halledeceğiz dediğim gibi. Buraları falan her şeyi halledeceğiz. Ee, sizin de gelmenizi bekliyorum. Dediğim gibi bin kere söyledim.
Warp parkuru var. Bir de arkadaşlar warp parkuru ben daha önceden gördüm. Şöyle göstereyim ve gerçekten çok eğlenceli. Şöyle gördüğünüz gibi ödül de var. Ee, parkuru bitirdiğinizde admine bildiriyorsunuz ve o size ödülünüzü veriyor. Bu arada parkur eventinde sadece şey veriliyor arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Hediye, sürpriz diyeyim daha doğrusu. Sürprizini sadece parkur eventinde parkuru ilk siz bitirirseniz verir sürprizinizi. Hemen is help yazalım. Tabii ki normal bir şey olduğu için. Skyblock bir tane e, adı açmak için is yazıyorsunuz ve evet, burası benim serverım. Mesela şu anda, ay benim serverım diyorum. Nasıl söyleyeyim lan? Benim G M sıfır. Benim adam, öyle diyeyim. Lan. Abi ne oluyor ya? Server mı gitti lan? Ha. Bir dakika ya. Ha, onlar oyundan çıkmış aynen. Arkadaşlar kurucu falan oyundan çıkmış, sorun yok. Şöyle gördüğünüz gibi normal Skyblock eşyaları veriyor. Ve siz bunlarla işte adınızı, adınızı falan geliştiriyorsunuz. Ve şu an orada bir yer gördüm ama ben oraya sonra giderim. Şu an gidemem çünkü videodayım. Şöyle is help help yazalım, bir dakika yanlış yazdık. Is restart sizin adınızı siler ve yeni bir tane oluşturur. Set home mesela diyelim kendi adanıza ya da başka bir adaya, e, benim bildiğim galiba başka bir adaya atamıyorsunuz ama atı, atıyor da olabilirsiniz, tam bilmiyorum. Is level var. Ona bir bakalım neymiş. Ben de pek bilgim yok çünkü. Is level yani benim islandımın, benim adamın leveli ikiymiş. Bunu da geliştirebilirsiniz. Başkasının e, şurada gördüğünüz gibi adasının levelini merak ediyorsunuz. Player'ın ismini yazıyorsunuz. Yani oyuncunun. Party nedir? Arkadaşlar party sizin mesela bir arkadaşınız var, adınıza, ekle, adınıza eklemek istiyorsunuz. Slash party işte Mert diyorsunuz. Tabi oyunda olması lazım. O sizin adanıza istek gidiyor, hani ister kabul eder, eğer birlikte hani şey yapacaksınız arkadaşlar. Nasıl diyeyim, birlikte geliştireceksiniz adınızı. Help'ten devam edelim. Level party. Ha, invite.
Arkadaşlar bir dakika, parti değil ya. Özür dilerim. Slash is invite, aynen. Invite atıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada benim moderatörlüğümü almışlar. Neden aldılar bilmiyorum. Olmazsa onu ben söylerim. Invite atıyorsunuz, arkadaşınızın ismini bir boşluk bırakarak buraya yazıyorsunuz ve sizin adınıza eklenebiliyor. Leave ne diyor? Island leave. Yani kendi, bir dakika, kendi adınızdan çıkıyorsunuz. Slash is, mesela arkadaşınız adınızı falan kırmaya başladı. Yani kırıyor adınızı bildiğiniz. Bu arada adanızı diyorum he. Adınız demiyorum. Onun için şey yapmayın yani, yanlış anlamayın. Kick deyip boşluk bırakıp yine arkadaşınız ismini yazarak ismini yazarak atabilirsiniz. Size gelen e, invite yani isteği başka bir adaya katılmak istiyorsanız kabul edebilirsiniz ya da reddedebilirsiniz. Make leader nedir ya? Is make leader Mert. Ya da şöyle yazalım. Yarafat boy. Zaten senin şeyin diyor. Bunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Bunu daha yetkililere sorarak bulabilirsiniz. Ve is top var. Top. Gerçekten top. Evet. Alsen diye birisi. Alsen'i ben diğer serverdan tanıyordum ya. Vallahi tanıyordum ha. Buraya da geldik. Burası herhalde Ansven'in. Arkadaşlar hiç bulaşmayalım. Şöyle hemen istop'tan gördüğünüz gibi adamın Island level yani sekiz bin dört yüz yirmi sekiz. Ne yapmışsın abi sen sen ya valla. Adam delirmiş. Şu anda gördüğünüz gibi zaten Nuri, Zarbif, Pandik falan diye birkaç kişi var. Demek bunlar oyuna girmiş daha önceden. Gördüğünüz gibi oyuncular oynuyor. Sizleri de bekliyoruz dediğim gibi. Ee, şöyle money sistemi de tabii ki var. yüz yirmi altı lira varmış. Evet. Hiç uzatmadan spamla gidelim ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Server'ın I P'sini aşağıda bulabilirsiniz ve asla ve asla katılmayı unutmayın server'a. Dediğim gibi bu serverdayım. Ee, herhangi sorunuz falan olursa serverla ilgili bana iletebilirsiniz. Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki ne videosu? Aynen şöyle yapayım. Bir sonraki normal videoda görüşmek üzere. Ee, server'a dediğim gibi kaçıncı kere söylüyorum. Gelmeyi unutmayın ve hoşça kalın arkadaşlar.